Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resul. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim. Yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramı daha o gün Deccal'ın fitnesiyle ilgili olarak uyarmış ve Allah'a sığınmamızı bu konuda emretmiş. Demek ki Deccal ciddi bir problem, ciddi bir düşman ve dualarımızda ondan Allah'a sığınmak olmalı. Peki kimdir Deccal diye yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın uyarılarına, anlatımlarına baktığımızda işte onun tek gözlü olduğunu, her şeyi bildiğini, güç kuvvet sahibi olacağını ve buna benzer bir takım işler yapabileceğini de öğreniyoruz. Sanki şeytanın binler yıldır bütün kavimlerden kazandığı bir birikim var. Düşmanlık birikimi, taktikler, metotlar, hileler, vesveseler. Bunların toplamı olarak ümmeti Muhammed'i sonunda, yani kıyamet öncesinde son kez ve en güçlü bir şekilde ezebilmek, yok edebilmek için kullanılacağı bir büyük hile, büyük bir iş olsa gerek Deccal. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Cuma günleri Deccal'ın fitnesine karşı Kehf suresini okumamızı bize emrediyor. Ya ilk 10 ayetini ya son 10 ayetini ya da surenin tamamıyla ilgili bilgiler var, rivayetler var hatırlayabildiğim. Bunun üzerinde düşünülmüş. Neden Kehf suresi ve Deccal arasında ilgi kurulmuş ve bunun üzerine kitaplar yazılmış, sözler söylenmiş elhamdülillah. Ben şu anda bunu gündeme getirmeyeceğim ama Müslümanlara Allah'ın Resulü uyarıda bulunuyor. Yani böyle bir fitne, böyle bir sıkıntı var. Onu tanıyın, onu ciddiye alın ve ondan Allah'a sığının, korunun diye. Biliyorsunuz istiaze, yani korunabilmek için yapmamız gereken şey, eûzü çeken bir Müslüman bunu diliyle, yani söylemiyle, sonra haliyle, kalbiyle ortaya koymalı, her şeyiyle. Öte yandan kime sığınacağımız belli, Allah'a. Kimden sığınacağımız şeytan ve onun dostları ve en son numarası Deccal. Öte yandan da hangi şeyden nasıl, ne şekilde sığınacağız, sığınmayı da ne gibi yapacağız gibi problemler var. Bu bakımdan yani sığınacağımız Rabbimizi iyi tanımak durumundayız. Sığınacağımız düşmanı bilmek durumundayız, onun bütün hilelerini, desiselerini ve öte yandan sığınma yöntemlerini de, tarzlarını da Allah'tan sormak durumundayız. Ve bunun yolu yordamı Allah'ın kitabıdır. İşte Kehf suresi bu noktada önümüzde durmaktadır. Problem şu, düşmanımızı gerçekten ciddiye alıyor muyuz? Ya da Allah Resulü'nün bu sözlerini, bu uyarılarını ciddiye almamız ne kadar ciddi? Toparlanmak lazım. Allah Resulü bizim için bir şey söylüyorsa, bir tercihte bulunuyorsa bu her şeyden önemlidir. Bizim için bir yol çizdiyse bu harita, bu yol gösterimi her şeyden önemlidir. Ve öncelikle hemen Kehf suresini okumaya, anlamaya başlamamız gerekiyor ve böylece bugün modern dünyayı, kötülüklerle dolu olan şu hayatı tanımamız lazım ve ona karşı ilk günkü Müslümanlar nasıl Mekke şirk dünyasına karşı durabildilerse, Nuh Aleyhisselam zamanındaki Nuh Aleyhisselam'la birlikte olan müminler o günkü kafir dünyaya karşı ve sistemine karşı nasıl ayakta durabildilerse bugün de biz böyle bir ayakta duruş için çabalanmalı ve bunu ciddiye almalıyız. Kehf suresini ciddiyetle okumalı, anlamalı. Ne diyor Rabbimiz bize? Orada neler var bunu bilmeliyiz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini tanımalı, ona yönelmeli. Oradan kendimize bir yol yordam üretmeliyiz ki galip olabilelim ve böylece en azından kurtulabilelim şeytanın şerrinden. Çünkü konu iman. İman gitti mi geriye bir şey kalmayacak ve şeytanın istediği en önemli şey, inanın günaha düşmemiz değil. Günahlardan sonra onun asıl istediği şey imanımızı satın almak, imanımızı karıştırmak. Allah'ın istediği değil, kendisinin ürettiği, adı İslam olan, adı iman olan, güya kitap kaynaklı gibi duran ama aslında içinde liberalliğin, içinde kapitalizmin, içinde feminizmin, içinde geleneksel hayatın, bid'atlerin, yamuklukların karıştığı zındıkça bir iman, Allah korusun, sapkınca bir iman. Bunlar da Allah'a sığınıyoruz. Doğru imanı, doğru ameli, doğru ahlakı ancak doğru olan bilgiden, Kitabullah'tan, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sözlerinden öğrenebiliriz ve oraya doğru yürümek durumundayız. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.